Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane serimiz var. O serinin adı Huysuz Nine. O Huysuz Nine'de böyle çok güzel şeyler olacak. Yani ben takım arkadaşlarıma güveniyorum. Sonra yani başarırız diye düşünüyorum. Bunun kaç bölüm olduğunu bilmiyoruz ama bu birinci bölüm. Yani sizi daha fazla sıkmadan o bölüme geçelim.
Ay, hocam bir konuşayım. Alo aşkım, ne yapıyorsun? İyi misin? Ben de işte. Ben bu evden ayrılacağım, sen merak etme, tamam, paracıklarını paracıklarını yiyorum, biliyor musun sen? Bir gün beş gün sonra yanındayım, tamam mı? Ben bir gün ayrılacağım ama ne zaman acaba? Neyse tamam. Şimdi kapatayım ben. Seni çok tutmayayım. Bay bay. Bir telefonuma bakayım ben.
Gelin sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne?
Ne gördüm biliyor musun?
Ne?
Senin oğlumu aldattığını gördüm. Beş gün sonra
Hiç öyle bir şey olur mu ya?
beş gün sonra kaçacağını gördüm, doğru mu?
Doğru değil, o rüya değil mi ya? Allah'ım.
Benim rüyalarım hep tutuyor ama. Canım bir gün dondurma istediydi.
Tutmaz tutmaz.
Sabah dondurma almışlardı bana.
Tutmaz tutmaz.
Ya gidin bir Ah gelin!
Ay, ay güzelim benim, tutmaz dedim.
Oğlum! Oğlum benim!
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum!
Ay ne oldu?
Niye anamı eziyet çektiriyor?
Öpecektim. Allah'ım ya. Ay canım anacığım.
<laughs> Ya nasıl bir çocuksun?
Bak sana para vereceğim ama evden sakın çıkmak yasak. Yasak.
Tamam ver ver.
Onunla aynı rüyayı ben de gördüm.
Tamam ver.
Vereyim.
Ben de ipli köleyim.
Aa. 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 Aa.
Şunları versene şunları. Al anneciğim benim. Hepsini sana getirdim. Al.
Aferin! Aferin! Canım gelinim. En sevdiğim gelinim sensin.
Al ana.
Boş ver.
Evden çıkamazsın.
Oğlum senin işin.
Bütün paranı anana verdim. Senden bıktım. Ben ayrılıyorum. Sana bay bay.
Abo! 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 Abo!
Kayıt.
Ay, bıktım bu çocuktan. Bıktım. Bir gün kaçacağım bu evden.
Git otur. Anam bayılmış zaten. Anam. Anam. Anacığım.
Ay tamam, şunları da koyacaktım ben. Allah'ım. Anamın paralarını koyuyorum buraya. Allah.
En sevdiğim gelinim benim gelinim.
Gel anacığım, elini tutayım da kaldırayım seni. Ay anam. Anam anam anam.
Sopamı verin.
Baba. Anacığım dur, seni kaldırayım.
Anacığım.
Anamın ayakları tutmuyor ki kalksın. Kalksın. Anam benim. Gel şuraya. Yatırak anamı.
Dayandan anam.
Anamın ayağını tutamadı. Kalk.
Gelin lan.
Anacığım dur. Eşarbını Ay eşarbını.
Sen bana niye anacığım diyorsun? Sen kimsin?
Katil.
Anam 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 çok ölüyorum.
Anacığım kim? Kim anacığım? Sen kimsin? Tövbe tövbe.
Bırak.
Allah'ım. Ben kimin evinden? Tövbe tövbe. Eşarbımı takmadım.
Paracıklarımı alayım anam.
Lan anacığım bana. Sen kimsin? Yürü.
Gel anacığım.
Ana ben senin oğlunum.
Anacığım değil.
Anacığım. An, an, ana,
Ana.
Sen kimsin?
anacığım, anacığım.
Ana ben senin oğlunum.
Lütfen otur. Lütfen.
Ay.
Lütfen otur.
Beni katil etme.
Evet çocuklar. Babaanne, <laughs> babaanneniz büyük bir <laughs> hafıza kaybı yaşamış. Kendini şu an sarhoş görüyor. Yani bu çok kötü bir şey.
Evim benim.
<laughs>
Anacığım.
Sen kimsin? Bana dokunabiliyorsun.
Yani on gün hastanede yatması lazım.
Evimde yatacağım sonsuza dek.
Hayır yat şuraya.
Senin hayatım.
Anam dur. Yat.
Anacığımı eşarbımı getir. Eşarp.
Dur, eşarpsız duramıyor bu kadın. Dur, dur tatlım dur. Dur, eşarbı nerede? Kadının eşarbı gitti.
Biri arıyor.
Sevgilim arıyordu, sevgilim.
Kapattım.
Hayır sus be, ne sevgilisi? Sevgilim arıyordu, sevgilim. Sevgilim arıyordu, sevgilim. Sevgilim arıyordu, sevgilim. Sevgilim arıyordu, sevgilim. Geç kız şuraya yat. Yat zıbar kız. Kalk kalk kız, saçımı niye yoluyor?
Kafanı.
Yat şuraya. Anne saçımı yolma anne. O örtek şunun her yerini. Anne. Ya aa, baba yapma. Aa! Anneciğim benim şuraya yat. Anne. Ne istersin benden? Oo.
Ben ekranı sil.
Anacığım.
Bak kafanı direkt. Bak
Neyse hadi eve gidelim biz. Anacığım burada yatsın dur.
en iyi şey.
Bak ihtiyacı olunca paraları buradan anacığımın. Anacığım kullanırsın paralarını. İş işleyeceğim, iş işleyeceğim, iş işleyeceğim. İşleyemezsin bu halinle. Yat kız.
Dur ayağımdan da çekeyim doğru.
Çekme ayağını. Gel yat şuraya anam benim. Anam. Anam elini çek.
Cadıya döndü. Bak kafanı en fazla kürekle vurdun muydu eski haline gelirsin.
Anam. Güzel.
Her gün deliye dönüyor.
<laughs> Gelin. Sonunda eve geldik be. Bu anadan kurtuldum be.
Biri tatil mi dedi?
Yo demedim.
Yok demedi demedi.
Ya!
Anam, anam ya.
Biz evden çıkıyoruz.
Biz dur dur ver ver temizlik yapacağım, temizlik. Ben bir temizlik yapayım şurada.
Ha.
Ay anacığım burada bayılmış.
Tut ayağından tut.
Anam benim.
Tut.
Anam, anam gidiyor, anamı bırak. Süpürge miymiş? Anamı bırak, anam süpürge değil. Ay kızım, gelirim.
Anam.
Süpürge değil.
Ağırlığı.
Gelirim, kurtar beni. E, an, elimi tut anacığım. Tutamıyorum kızım, ay saçımı ya.
Bırak anamın ayağını. Anam seni çok seviyorum. Süpürge gibi yoluyor bu. Canım kızım. Seni.
Seni hasta.
Seni dur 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 dur. Sen yürüyemezsin anam. Anam dur sopanı tut. Anam. Anam düştü. Yürü git yürü yürü yürü. Yürü yürü. Aa, saçımı yanıyor. Ay hiç saçımı bırakmadı o. Taktım çok güzel oldu ha gelin. Şuranı tut tut. Tut şurayı. Abi.
Şarbım yazıyor.
Gel. Senin eşarbını örtelik. Örtek bir.
Donum düştü.
Seni ben bu delilikten kurtaracağım.
Dur dur donuma çekeceğim.
Ay canım anam benim.
Ver ben takarım. İyi geceler.
Uyu. Uyu anam uyu. Donuyor bu kadın ya, donuyor donuyor.
Seni yaparım.
Anam düşmüş. Anam nasıl düştü? Anam kalk kalk. Ölmüş bu anam. Anam ölmüş. Anam ölmüş. Kalkın ölmüş anacığım. Yaşasın anam. Anam dur anam. Anam dur anam. Abo. Anacığım anacığım anacığım. Anam delirdi. Kız dur. Anam öldü, anam öldü. Öldü, anam öldü. Şunu şöyle taşıyayım ben en iyisi. Mezarlığa götüreyim anamı. En son ta- tatile gidebilirim.
Tek doktor benim.
Çocuğumun oğlunu öldü. Çocuğumun oğlunu öldü. Çocuğumun oğlunu öldü. Kim öldü? Hiç kimse. Kim öldü? Kim öldü? Kim öldü? Kim öldü? Ben süpürmeye devam ediyorum. İnkas aman.
Oğlum.
Anamı hiçbir şey yaptığını görmeyeyim. Seni bu...
Anam.
Kapısına mı?
Galiba ben bayılırım.